O duvarın dibinde bulmuştuk gece. Bak soralım bakalım amcama. Selamun aleyküm. Nasılsın? Allah razı olsun. Maşallah sende güvercin de var. Ha, oğlan bakıyor. Bak hele şu duvarın dibinde akşam küçücük bir enik buldum.
Nerede?
Şu duvarın dibinde.
Burada bir tane işte küçük küçük palli var hayvan ya.
Kim, anası var mı?
Anası ne arayacak ya?
Aa, kardeşleri de yok.
Kardeşim şunlar da arada gidene.
Onu biliyorum, onlara bakıyorum. Onlara da onu gördüm akşam. Şunu.
He.
Şunu. Şunu buldum, götürdüm şunu.
Onu götürme, o dursun.
Kimin bu?
Bu zar ya.
Ama zar da anası yok mu?
Annesi yok.
Vay.
Vallahi ben bakaydım burada hayvana.
Bakan mı buna geri?
Ben bakarım ben yani sen.
Öyle mi? Ama buna içeride bak sana zahmet.
Vallahi İçeride şuraya koyacağım.
Al.
Münanketi düşürdü de.
Al bakalım.
Ha, bu da duruyor da bu hayvana
Ama iyi bak, içeriye koy onu.
Ya içeri koyacağım zaten.
Ha tamam.
Yaren iyi ya bu kesin yaman olur.
Ha. Ha tamam.
Ha, sen yemek attın mı?
Attım da bu an gidiyorum, acil gidiyorum.
Hadi bak, tamam hadi yürü.
Hadi, hadi işin rast gelsin.
Hadi sağ ol.
Hadi Allah işin rast gelsin.
Bakarım bunu ben gayet dedim çocuğa da.
Ben sana ekmek getiririm. Şuna da bak, oldu mu şunlara da inşallah.
Oldu, Hadi, hadi,
Hadi Allah işin rast getirsin. Kurban olurum seni yaradan'a en azından. <laughs> Allah Allah, kurban olurum. Doyamadık sana.
Ha, gel.
Doyamadık.
Gel.
Doyamadık sana. <laughs> İçeride bak ona, içeride, dışarıda yapamaz o. Hadi Allah işini rast getirsin. Ay yaradana kurban olurum. Keşke bir daha sumsuklasaydım lan. Ne kadar sevimliydi lan. Gece burada yattı. İşte bunları bulduk arkadaşlar. Oluyor. Gel. Dün akşam da geçtik buradan. Gel. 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 Gel.
Şşt. Gel. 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 Bugün sabah panikle gittik. Ne alalım, ne alalım, ne alalım derken bu aklımıza geldi. Gel, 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 gel. Bunlar da bizimkiler. <laughs> Vay! Oğlum kardeşsiniz ha. Bu kardeşler bunlar. <laughs> Vay eşek ol eşekler vay. Hah. Vay kurban olurum. Bunlar dımıştıracağım, kafanı yorma sen. Hı. Bak eşek ol eşeğe bak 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 bak. <laughs> Fırıldaklara bak, şunlar var ya onlar. Şunlar var ya şunlar. Bugünlük böyle oldu. Gel. Dur. Dur kızım. Kızım yeni gelin gibi ne süzülüyorsun?
Gel.